Merhaba arkadaşlar. Bugün ben size Dillere Destan Deyimler kitabından birkaç deyim okuyacağım. Dillere Destan Deyimler kitabı 143 sayfadan oluşmaktadır. Yazarı Ferhat Taştekin'dir.
İlk deyimimiz çam devirmek.
Tam bir felaket hikayesiyle karşı karşıyayız. İstanbul'da çok zengin bir bahçeli kocaman bir köşkü varmış.
adamın Adamın
köşkünün bahçesine yeni bir bina yaptırmaya karar vermiş. Eski binalar hep ahşap yapıldığı için gereken kereste ve tomrukları getirtmiş. Çam, gürgen, meşe, ceviz, her türlü değerli ağaç tomruğu bahçeye yığılmış. Zengin adam bir sabah köşküne gelmiş ve evin çalışanlarından birine talimat vermiş. Hızarcı bul, bahçedeki ağaçların arasındaki çamları biçtir, tahta ve kalas yaptır. Çalışan başını sallayarak emredersiniz efendim demiş. Çalışan hemen hızarcıları bulmuş ama işler zengin adamın istediği gibi gitmemiş. Çalışan kişi çam tomrukları yerine büyük büyük dedesi zamanından kalma büyük çam ağaçlarını kestirmiş. Adam ve ailesi bu ağaçlara çok kıymet verirmiş. Şaşırmış ki önce ne olduğunu anlayamamış. Bu ne hal diye bağırmış. Köşkünün çalışanı efendim emrinizi yere getirdim, bütün çamları devirdim demiş. Ve işte o anda zengin adam çalışanının büyük bir çam devirdiğini anlamış. Bu deyim başkalarını kızdıracak, üzecek, gereksiz, münasebetsiz söz söyleme anlamında kullanılır. Çarşamba pazarına dönmek. Deyimimizin hikayesinde önce klasik olarak bir soruyla başlayalım. Hiç odanın halini görünce annenin burası ne hal dediği oldu mu? İşte bu deyim bir dağınıklık ve karmaşa hikayesini içinde barındırıyor. Osmanlı İmparatorluğu döneminde çarşamba günleri oldukça özelmiş. O günlerde Fatih Camii'nin bahçe duvarından başlayıp çok uzak bir mesafeye kadar uzanan ara sokaklarda büyük bir pazar kurulurmuş. Ama bu nasıl bir pazarmış bir bilseniz. Bu pazarda şunlar varmış: büyük tezgahlar, çok çeşitli eşyalar, her türlü insanlar. Tüm bunlar varmış var olmasına ama düzen denen bir şey maalesef ki yokmuş. Pazarda her şey karma karışıkmış. Tezgahlar da dağınıkmış. Hiçbir şey yerli yerinde değilmiş. Kimse aradığını kolay kolay bulamazmış. Yani senin anlayacağın pazarda tam anlamıyla kaos varmış. İşte insanlar bu manzaradan o kadar çok etkilenmişler ki artık her dağınık ve karmaşık bir şey gördüklerinde çarşamba pazarı gibi demeye başlamışlar. Başına devlet kuşu konmak. Çok harika bir bölüme geldik. Bu bölümde çok büyük fırsatlar bizi bekliyor olabilir. Fakat öncesinde sorumuzu sormamız gerekiyor. Biliyorsun, hiç beklemediğin halde çok büyük bir fırsat yakaladığın oldu mu? Cevabını Yanımda olmasam da sesli bir şekilde verebilirsin. İşte bu deyim tam da böyle bir fırsat hikayesidir. Vaktiyle İran'da çok tuhaf bir gelenek varmış. Hükümdarlar öldüğü zaman yeni lider seçimi nasıl yapılırmış dersiniz? Seçimle mi? Hayır. Savaşla mı? Hayır. Sınavla mı? Hayır. İşte cevabı kuşla. Sarayın balkonunda adına devlet kuşu denilen özel bir kuş uçururlarmış. Bu kuş kimin başına konarsa o adam ülkeye hükümdar olurmuş. Yani tamamen şansa bağlı bir sistem. Düşünsenize, herhangi bir meslek sahibi kral olabilirmiş. Berber, terzi, öğretmen, yazar, tamirci, inşaatçı, çaycı ve daha birçok meslek sahibi tamamen kuşun keyfine kalmış. Denize düşen yılana sarılır. Hiç çok zor duruma düşersem düşmanımdan bile yardım alırım diye düşündüğün oldu mu? Bu deyim böyle bir çaresizlik hikayesi. Haydi başlayalım. Osmanlı padişahlarından 2. Mahmut döneminde imparatorlukta çok zor zamanlar yaşanıyormuş. Mısır valisi Kavalalı Mehmet Paşa çok güçlenmiş. Bu adam kendine öyle güveniyormuş ki önce Suriye sonra tüm Osmanlı'yı ele geçirmek niyetlenmiş. Kavalalı Mehmet Paşa'nın oğlu İbrahim Paşa babasından da güçlüymüş. Önce Suriye'yi ele geçirmiş, Osmanlı ordusunu mağlup etmiş, daha sonra ise İstanbul'a doğru yola çıkmış. Sultan Mahmut çok kritik bir durumdaymış. İbrahim Paşa ordusuyla Anadolu içlerine kadar ilerleyince Sultan İngiltere ve Fransa'dan yardım talebinde bulunmuş. Talep karşılık bulmayınca dönemin en büyük düşmanı Ruslardan başka başvurulacak kimse kalmamış. Sultan Mahmut mecburen Rus çarı Nikola'dan yardım istemiş. Saray vezirlerinin kulağında bu haber gidince homurdanmalar başlamış. Saray vezirlerinin kulağına bu haber gidince homurdanmalar başlamış. Düşmandan yardım istenir mi demişler. Sultan Mahmut vezirlerinin tepkisine o efsane cevabı vermiş. Ne yapalım? Düştük denize, sarılırız yılana. Dostlar alışverişte görsün. İş yapıyormuş gibi görünmek nasıl bir davranış sence? Peki sen hiç böyle bir davranışta bulundun ya da böyle bir davranışla karşılaştın mı? İşte bu deyim böyle garip bir iş hikayesi. Başrolde gene Nasrettin Hoca var. Nasrettin Hoca bir gün çok tuhaf bir işe başlamış. Ne yapıyormuş dersin? Hiç tahmin edemezsin. Olay bir ticaret olayı. Yumurta ticareti. Hoca yumurta ticaretini yaparken şöyle bir sistem geliştirmiş. Yumurtanın 8'ini bir akçeye alıyormuş. Yumurtanın 9'unu Bir akçeye satıyormuş. Bu nasıl bir matematik diyorsun, değil mi? 8 adet alıyor ama 9 adet satıyor. Bu sisteme göre 8 yumurta alıyor, bir akçe harcıyor, 9 yumurta satıyor, bir akçe kazanıyor. Sonuç olarak bir yumurta kaybediyor. Bu acayip ticareti görenler şaşa kalmış. Hocam, bu ne biçim iş? Böyle ticaret mi olur? Sen zarar ediyorsun. Bu matematik tutmuyor. Hoca çok sakin bir şekilde cevap vermiş. Olsun, dostlar alışverişte görsün. Ben gerçek bir iş yapmıyorum. Sadece meşgul görünmek için bu işi yapıyorum. Boş durur gibi görünmek istemiyorum. En azından insanlar hoca çalışıyor desinler. Deyim doğru dürüst bir işle meşgul değilken öyleymiş gibi görünmek anlamında kullanılır.